Bunun karşısında C H P ne yaptı? Şimdi de her seçim sonrasında yaparlar. İtiraz etmiş efendim. Bak bunlar.
İkinci baskı.
Evet. Seçimi kazandığı anlaşıldı. Bu da C H P seçimlerin iptalini istiyor.
Hı hı.
<laughs> Tarzında bir şey. Ondan sonra yeni kabine teşkil edildi. Celal Bayar Cumhurbaşkanı, Adnan Menderes Başbakan oldu ve süreç başladı. Bu önemliydi. İlk defa Türkiye büyük bir değişim yaşıyordu. Gerçekten büyük bir rahatlama gelmişti millet. O yol parası falan filan, devlet yolunda mecburi çalıştırmalar, damdan kiremit indirmeler vergi borcuna mukabil ya da ahırdan danayı çıkartmalar filan son buldu. Yavaş yavaş köy yollara, Angarya, yola suya kavuşmaya e, başladı.
Angarya dediğimiz yani
Düşünün, e, elli dokuz altmışlarda mı ne benim köyüme yol yapıldı. Tam da o sene e, devrildi adam.
darbe yapıldı.
Evet, darbe yedi. Tabii e, darbenin sebebi ekonomik filan değildi. Çünkü e, eski düzene göre eski düzenin çökmüş ekonomisi karşısında yeni düzenin ekonomisi fevkalade güzeldi. Ama Menderes'e diktatör diyordu tabii gazeteler. Hep olduğu gibi. Hı hı. Bu diktatörü Özal'a da diyeceklerdi. E, şimdi de Sayın Erdoğan'a diktatör e, diyorlar. Ondan önce Sultan ikinci. Abdülhamid'i hep onunla e, suçlamışlardı. Ve Cumhurbaşkanlığına Celal Bayar masonu seçildi. Ama Menderes sağlamdı. Menderes halkı tanıyordu. Halkın içinden geliyordu. Öyle aristokrat görüntüsü vardı ama değildi.
Evet.
Onun hakkında
Menderes'in o halk adamı tavrı hala unutulmaz yani o yılları yaşayan insanlar.
ezan serbest bırakıldı. Din öğrenimi e, serbest bırakıldı.
Böyle bir anda yani ezan da Menderes'in ilk icraatı.
Bir anda.
Yani bu da çok ilginç.
İşte bunlar çünkü bir anda yapılabilir şeylerdi.
Ve belki de o tarihte yapmasa daha sonra bunları yapmaya da fırsat bırakılmayacaktı yani.
Yaptırmazlar. Devleti tanıdıkça ürkerdi. Hep öyle oluyor.
Yani sıcağı sıcağına bu Özal da seksen üç seksen dörtte bir yıktı geçti ya.
Aha.
Bütün Özal da bu seksen üç seksen dörtte bir yıktı geçti böyle kararnamelerle patır patır bu Türk parasını koruma kanununu kaldırdı falan. Ee, ama daha sonra tabii o kadar radikal olamadı. Bu işleri sıcağı sıcağına yapmak lazım dediğiniz gibi.
Arapça ezan okunabilir oldu. Ee, Din öğrenimi serbest bırakıldı üç Temmuz'da filan. Ve e, daha ilginç bir şey var. O zamana kadar Mustafa Bey, Türkiye Cumhuriyeti radyolarına Kur'an girmemişti.
Evet.
Ve bu da haftada üç defa Kur'an okutulacağına ilişkin gazete haberi ve bu Kur'an okunmaya başlandığında ben hayal meyal hatırlıyorum. Millet dinlemeye gidiyordu ve gözyaşlarıyla bu günleri de mi görecektik?
Şimdi
İlk ezan okunduğunda Bursa'da bir, bir Ulu Cami'de yedi defa mine ezan okuttular ya. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hasret millet.